Bülent Hanım, internette mail adresime çeşitli mailler geldi. Siz de duydunuz mu?
Nedir o?
Sizin yarışma sırasında tadarrut ettiğinizle ilgili bir mail.
Ben öyle bir mail almadım, hiç bilmiyorum.
Efendim, tadarrut yerlenmek demek. Yarışma sırasında Bülent Hanım'ın böyle görüntüsü var.
Bu görüntüsü.
Evet. Bitirdim.
Tadarrut esnasında bunun görüntüsü de mi oluyor?
Evet.
Hayır, biz bunun sesini veyahut da kokusunu biliriz de görüntüsünü ilk defa duyuyorum.
Siz de seyredin bakalım ne diyecek.
Halk kararı vermiştir. Onun karşısında söylenecek bir söz bulamıyorum. Biz kendi hayatlarımızda da böyleyiz. Uğraşırız. En iyisini sıfır hatayla kendimize göre yapmaya çalışırız. Ama efendim,
Biz bir şey konuşuyoruz.
ama efendim, ama takdir halkındır. Onun için üzülmemelerini tavsiye ediyorum. Bir şey söyleyemeyeceğim efendim fazla. Takdir zaten kararla bellidir. Çok gülüyorum ama abesle iştigal bir espri olarak kabul ediyorum. Çünkü efendim hayatımın bütün dönemlerinde daima hem karşımdakine hem evvela kendime son derece saygılı davranmışımdır.
Evet.
Böyle bir olayın gerçekleşmesi, asıl olması tabii ki asla ve asla doğru olamaz. Bu tamamıyla herhangi bir basın müntesibi arkadaşımızın bir mekanik oyunudur muhakkak ki. Çünkü onu
Basın da değil,
Değil, ben
bilemiyorum.
basından da değil.
söyleyeceğim.
Onu bilemiyorum.
Evet. Evet.
Artı çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Benim defi hacet yaparken ağzımdan oramla buramın arasında bir kilometre var.
<laughs>
Yani bu mikrofonlar buradaki sesi bu kadar alabilecek güçte değil.
İmkanı yok. <laughs>
Haklısınız Bülent Hanım.
Hayatımda hep kendime ve herkese saygılı olmuşumdur. Tabii insan partneriyle en Yani çok çok yoğun olur ve çok yakın olur takdir edeceğiniz gibi.
Tabii ki.
Partnerim tuvalete girer misal.
Evet.
Efendim ben 15-20 dakika ara veririm. Hemen arkasından girmem. Ne olur ne olmaz. Yine de her şeye rağmen bu bir saygıdır. Birinin arkasından anında tuvalete girilmez.
Evet.
Bunlar tabii kültür meselesidir. Ha diyeceksiniz ki bu kadar efendim çok saygılısın da niye hayatında yalnız kalıyorsun? Mutlu değilsin. Beni taşıyabilecek efsafta bir insan olmadığı için yalnız kalıyorum. Erkekler çünkü kendinden üstünlere karşı hep eziklik hissederler. Kendileri üstün olsun derler. Onun için de fazla geliyorum herhalde, böyle yalnız kalıyorum. Hem kilo bakımından da fazla gelebilirim tabii. <laughs>
Yok, hiç öyle bir şey yok. Yani.
Yüzünü göremem, sesini duyamam. Bu ayrılığa boş yere ağlayamam. Tekrar hayatıma girme, sana
Bir şeyler oluyor.
Seni yalancı seni. Sen nereden bilirsin bu şarkıları?
Ben onu çok seviyorum.
Bu şarkıların ruhunu sen veremezsin.
Skandal.
Senkron tutmadı. İyi ezberleyemedin. Kusura bakma 6. Ama çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Nur Yerlitaş.
Nur Yerlitaş hanımefendi. Çok teşekkür ederim. Sizin altınız bile benim için on zaten.
Ay ne yağcısı ne yağcısı.
Hayır, hayır, bunların hepsi benim içimden geliyor.
Hadi oradan suratın altıyı görünce.
Ama günah seviyormuş beni.
Evet, ben çok seviyorum. Ben buraya gelmeden önce de izledim onu. Onun içindeki ruhu görebiliyorum. O kadar kırılgan ki o bir kristal.
Ben mi kristalim?
Evet, siz kristalsiniz.
Cam kırıkları içindeyim ama.
Evet, düşürürsek kırılırsınız ama düşürmezsek parlarsınız.
Aa.
Ve şu anda da parlıyorsunuz.
Dilber Hatun. Gördün değil mi?
Ben hiç Bülent Ersoy'un kliplerinde şöyle bir gezindiğini hiç görmedim.
Ben şarkı söylüyorum ama şu anda sahnede.
Sen şarkı söylüyorsun, o ne söylüyor?
Ama bu bir klip değil.
Yaptın mı yani? Onun klibini yaptın mı burada?
Klibini yapmadım. Ben şu anda onun, evet, sahnesini canlandırıyorum.
Heyecanlandırdın maşallah maşallah.
Mesela şu anda elimde mikrofon var.
Mikrofon taş dolu. Nerede o taşlar?
Taş yok, taşları buraya koydum. Taşları buraya sarmam gerekiyordu. O yüzden buraya sardım. Mikrofona taş kalmadı.
Bülent Hanım eline mikrofonu aldığı zaman döver mikrofonu, döver. O mikrofonun canını alır. Öyle birisi çünkü. Yerinden de kıpırdamaz. Kendisine ceza verir mikrofonun. Sen aldın eline mikrofonu Allah etmeye. Sanki koyun gidiyorsun. Boyun basın ey maşallah. Tipin de güzel.
Yani Dilber Hanım, yani bana koyun gidiyor dediniz. <laughs> Teşekkür ederim. Mikrofon var diye kıskandınız herhalde.
Sen kaçırdın.
Ne oldu?
Beni kıskandınız herhalde dedi. Mikrofonu niye aldım dedin ya.
Ben mi kıskanmışım? Ya kızım sen beni hiç tanımıyorsun herhalde.
Olur mu, tanıyorum.
Tanısan vallahi konuşamazsın.
Yani ben şu anda bir yerden Bülent Ersoy'u andırıyorum ama siz andırmıyorsunuz. Yelpaze falan da istedim. Yelpaze falan da istedim.
Üzül de. Hemen üzül de.
Özür dile.
Özür dile.
Özür dilerim Dilber Hanım.
Dilber ablacığım, Bahar biraz kıskanç bir yapı olduğu için.
Çok terledim, gerçekten çok terledim. <laughs> Ama Bülent Ersoy hanımefendi de her şeyi hissettiği gibi söyler ya.
Ne diyor?
Ben de onun için söylüyorum.
Seni kurtarmaya çalışıyorum, kaşınıyorsun.
Ben biraz patavatsızım. Ben sizin klibinizi izlemiştim.
Şarkı neydi?
Siz de mikrofonla yürümüyorsunuz. Yani kumsalda kumlarla oynadığınız şarkı. Yani böyle böyle yapıyordunuz.
He, doğru söylüyor. Kumsal dediği yer zorunda mıyım? Her gece rüyamda.
Evet evet, zorunda mıyım? Zorunda mıyım? Her gece rüyamda işin nesin?
Sus kız. O bizim divamız. Onu biz kıskanır mıyız? Ama kızım özelliğimi de tanımamışsın.
Evet, tanımıyorum. Çok fazla tanımıyorum Dilber hanımefendi.
Akıllı ol. Aklını alırım yoksa.
Tamam, akıllı olurum. Uy, çok korktum. <laughs> Gerçekten. O zaman ben Bahar Candan olarak elinizi öpsem olur mu? Size biraz saygısızlık yaptım. Yani şovumun bir parçası olarak öyle söyledim. Size biraz saygısızlık yaptım. Ha, büyük sevgi patırcıyım çünkü ben. Öpeyim mi? Bahar Candan'ın Bülent Ersoy taklidini benzetebilmişimdir.
Evet, zorunda mıyım galiba? Hı hı. Evet, ben Bahar Candan Dilber Ay'la program yaptık. Bundan da birazcık klibe koymak istiyorum. Ablamın ayakkabılarını kaybetmiştim ve çok ağladım o zaman. Ama bu benim kendi, gerçekten ben normal hayatta da böyle konuşuyorum ve gerçekten böyle gülüyorum. <laughs> Evet. Yüzünü göremem, tekrar hayatıma girme. <laughs> Sana yandığımı bilme. Sakın bir daha geri dönme. <laughs> Evet, ben sizi çok seviyorum.